Fenerbahçe'nin de çok.
E, hepsinin çok.
Beşiktaş'ın da çok.
Hepsinin çok.
Ee, Cengiz oradaysa duyuyor beni. Bir puan durumunu getirebilir miyiz Cengiz? Yani onu dedin diye şimdi puan durumuna bakalım.
Tabii Samsun.
E, takım. E tabii canım.
Samsun denilen bir gerçek var.
Be, Göztepe mağlup oldu.
Bangır bangır Göztepe var. Bangır bangır Eyüp var.
Bak abi Göztepe mağlup oldu yedinci sırada.
Evet.
Eyüp beşte.
Evet.
Yani
Samsun kazandı yine en üstte. Ve bu Samsun takımı tesadüf değil bu galibiyetler falan.
tesadüf değil. Eyüp tesadüf değil.
Dün akşam seyrettim, inanılmaz keyif aldım.
Eyüp tesadüf değil.
Antalya'yı. Eyüp tesadüf değil. Bangır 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 geliyorlar.
Göztepe yine üç puanını
Yani şimdi sen bırak abi bu işleri artık yapma. Çek git o zaman abi. Beğenmiyorsan bu ligi. Nasıl bir lig? Bana diyor ki bir şey daha var mesela.
valla
Bana diyor tamamını anlatsalardı gelmezdim. Sen daha birinci hafta, ilk hafta isyanlar ne anlat?
arkadaş
Mesela bu, bu filmin tamamı neydi?
ne diyecekler? Neydi yani?
Bir Galatasaray gerçeği var hocam. Bunları biz bir türlü ekarte edemiyoruz.
Abi
Çok güçlüler. Gel bizi kurtar mı? Bir de hakemler var ama hocam fena. Bizi çok engelliyorlar.
ya da burası nasıl bir ülke?
Nasıl ülke olduğunu biliyorsun. Coğrafi yerimiz bizim biliniyor. Biz o kadar hafif bir ülke değiliz.
İşte onu söyleyeceğim yani.
Biz yani bir ülkeyiz ha.
Tamam biz de geri olduğumuzu biliyoruz.
Mourinho sen kimsin? Portekiz, Portakal.
He.
Orada kal.
Şimdi <laughs> bravo. Şimdi ben bunları bak inan ki törpüleyerek söylüyorum.
Bizim, bizim ülkemiz var ya, kimse elini süremez bizim ülkemiz.
Hani diyecekler ki ya o Arif de acaba şey Erdoğan.
Ben konuşurum abi ya.
Hayır ya kardeşim sen hakaret etmişsin bütün Türkiye'ye. Ben diyorum ki Sayın Ali Koç. Bak Galatasaraylılara demiyorum.
Ya tutup bir şey diyemezler.
Fenerlilere demiyorum.
Hoşlarına gidiyor.
Acun Ilıcalı dedi ki şeyle röportajında.
Okay'ın attığı gol güzel.
Goldü dedi.
Gol.
O zaman çık. Ya hocam sen de biraz sen de biraz bak insanların onuruna dokunuyorsun.
Bizim penaltımız da penaltı dedi.
Lütfen.
E, tabii canım, tercüman bile sokma araya.
De o zaman.
Güzel bir İngilizcem var Acun.
Ha de yani hocam böyle ben buraya gelmezdim.
Hocam ya bak tamam da fazla yüklenmeyelim yani.
He.
Bu kadar da olmaz. Biz de bu ülkede yaşıyoruz. Sen çekip gideceksin. Sonra bir şey daha söyleyeceğim. Mourinho'lar, Ali Koçlar, Ali Şenler, Dursun Özbekler, e, Aratlar.
Hepsi geçici abi. Fenerbahçe kalıcı.
Bunlar hepsi geçici. Bu camiaların var çok inanılmaz destansı bir şeyleri var abi. Hikayeleri var.
Aynen.
Siz gideceksiniz. Zedelemeyin.
Kimler geldi, kimler geçti abi.
Bu ezeli rekabet dostlukları siz baya bir aldınız. Kanlıya dökmeye çalışıyorsunuz. Bak bu lig, bu lig bitmez.
Bu nedir ya?
Ben söyledim, sezon başı söyledim.
Vallahi söylediğin daha da şimdi pekişti.
Söylemedim mi? Makaslar belki olmayacak ama bu lig de zor bitecek.
Daha da pekişti ama yok böyle.
onuncu hafta bak, onuncu hafta.
Bu hakemler nasıl yönetecekler bu maçları abi bu kadar baskıyla?
İşte ben yine Oğuzhan Çakır, Mehmet Türkerler falan bak. Sevgili federasyon başkanım benim ya. Çok kolay bu işler ya. Böyle de olmuyor. Şimdi havuzlar yaratmışsınız kategori kategori. Buradaki havuzdaki iyi olanı bu havuza yüzmeye gönderiyorsunuz. Hayır abi. Bu adamı bu havuza sokmadan önce verin abi maçları.
Verin abi.
Yani normal bir Süper Lig'deki aynı.
Kocaeli Sakarya e, derbisi oyna. O, verme abi Fener.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın olmadığı diğer takımlar arasındaki maçlara ver.
Ver abi. Ver de görelim. Şunlardan bir vazgeçelim bu. Artık bak eskiden şey vardı mesela bizim zamanımızda. Asker köken vardı.
Ha, çok iyi hatırladım.
Askerler vardı.
Çok vardı.
Albaylar, başçavuşlar, teğmenler orta hakemlik yapıyorlardı.
Çok çok vardı. Bravo. yetmiş ve seksenin ortasına kadar asker. Hatta onlarda da bir genelge oldu. Hakemlik yapamazsınız. Şimdi hatırladım, evet.
Sonrası, sonrası. Çok otoriterlerdi.
seksen sonrası.
Askeri tavırla maçın belki önüne geçiyorlardı ama yemin ediyorum sana bu kadar hatalar olmuyorlardı.
Ama iş olmasa irade koy.
Skorlara da şey yapmıyorlar.
Abi irade koyuyor.
İrade koyuyordu.
Ya böyle yapıyor hakem ya. Lütfen diyor, kaçın bir önümden geçeyim diyor.
Çok serttiler. Korkardık mesela. Bir şey demeye korkardık.
Abi hakem, hakemi sarmışlar. Bütün futbolcular iki takımın. Ya hakem ortada kalmış, gösteriyor da.
Ya böyle kova kova onları, kova kova ya.
Ya kaçın kardeşim diyor.
Bak çok ben, kim bana karşı çıkar çıksın. Oğuzhan Çakır e, federasyonun M H K'nin kurbanı oldu. Çok iyi bir antrenörün önünü kesti, şey, hocanın önünü kestiler.
Ya ben
Hatası var mı? Var. Nerede kızıyorum ona?
ya muhakkak var kardeşim, olmaz mı hata?
Çaresiz kaldı yani. Varla kendi arasında Okay'ın pozisyonundan sonra maçın ucunu kaçırdı.